Merhaba arkadaşlar, kanalımızda YKS soru çözüm kanalımızda ne yapacağız? Yeni nesil sorular nasıl çözülür? Özellikle başlangıç seviyesi olacak bu. Yani Start Matematik'ten seçeceğim sorularla başlayacağım. İleride kitapların seviyesini arttıracağım arkadaşlar. Yeni nesil sorular nasıl çözülür? Aslında üyelere özel bir oynatma listesi olacak bu arkadaşlar. Ancak birkaç tanesini açık yapacağım ne yaptığımızı görebilmeniz için. Bunu yapmamızın nedeni arkadaşlar, bağımsız çalıştığımız için belli gelir kaynakları üretmemiz gerekiyor. Bunun haricinde üye olduğunuzda birinci paket ve ikinci paket diye bir ayrım göreceksiniz. Birinci pakette hem özel videolarımıza erişeceksiniz hem de her üye haftada 3 tane soru sorma hakkı olacak. Bunları videolarda çözeceğiz arkadaşlar. İkinci pakette ise her üyenin ayda bir konu anlatımı talebi olabilir. Bunun videoları gelecek. Burada da arkadaşlar şimdi konu anlatımının ucu bucağı olmadığı için belli bir konuda seçeceğiniz 5 soru üzerinden konunun anlatımını yapmaya çalışacağız. Yoksa konu anlatımı çok uzayıp gidebilecek bir mevzu arkadaşlar. Burada ilk videomuzda 3 tane Start Matematik'ten soru seçtim arkadaşlar. Size özellikle söylemek istediğim şey şu arkadaşlar. Soru çözüm videosu izliyorsanız orada odaklanmanız gereken şey hocaların genel olarak söylediği şeylerdir. Yani tek bir soruda uygulayabileceğiniz değil, genel olarak matematikte uygulayabileceğiniz size verilen öğütlere, tavsiyelere, kazanımlara dikkat edin. Burada da yeni nesil soru deyince akla ne gelmesi gerekiyor? Burada arkadaşlar özellikle denklem kurma matematiğin püf noktası, daha doğrusu kilidi. Yani siz eşitlik yazabiliyorsanız sorularda arkadaşlar bu soru sizi bir yere götürür. Burada bir eşitlik, burada bir eşitlik olacak değil mi? O zaman ne demişiz? Birbirine eşit iki büyüklük bul, denklem yaz. Bu videonun ana konusu bu arkadaşlar. Buna odaklanacağız ve bu çoğu soruda, belki de soruların %90'da geçerli bir vurgu olması gerekiyor. Sen buna dikkat edeceksin. Şimdi birinci büyüklük diyeceğiz arkadaşlar. Büyüklük, ikinci büyüklük değil mi? İkinci büyüklük. Bunlar birbirine eşit. Sen o zaman sorularda verilen bilgiler üzerinden hangi iki büyüklüğün eşit olduğu ve bunların eşitliğin birer tarafına yazılması gerektiğini keşfetmen gerekiyor. Şimdi bu soruya geçtiğimizde de bunu bir okuyalım arkadaşlar birlikte. Şu kalemimizi biraz inceltelim. Diyor ki arkadaşlar, bir kalemlikte bulunan özdeş iki fermuara ait, şimdi bakın özdeş iki fermuar dedi. Aslında bize büyüklükleri aynı olan iki şey verdi arkadaşlar. Özdeş iki fermuar dedi. O zaman demek ki bizim yani büyük ihtimal eşit olarak kabul edeceğimiz şey bu iki fermuar olacak. Çünkü bunlar özdeş. Zaten biz ne diyoruz arkadaşlar? Özdeş iki şey bulalım ki şuraya onları matematiksel olarak ifade edebiliyorsak niceliksel olarak yazalım. Tamam, bana dedi ki iki tane fermuar özdeş, uzunlukları, fermuara ait uzunluk bilgileri. Zaten benim matematiksel olarak ifade edeceğim şey büyük ihtimal bu eşit uzunluklar olacak. Şimdi bir uzunluk şu arkadaşlar, bakın onu yazmış değil mi? Biri bu olacak o zaman büyüklüğümün.
Öteki ise aşağıdaki. Çünkü aynı fermuar. O zaman bu iki büyüklük aynı arkadaşlar. Şu soru işareti olan yere de ben mesela x diyebilirim arkadaşlar. O zaman bu birinci büyüklüğüm oluyor. Şurası da ikinci büyüklüğüm oluyor. Ve bunlar özdeş olduğu için zaten bana soru söylüyor. Bunlar aynı. Ben o zaman ne yapacağım arkadaşlar? Büyüklüğün birinci tarafına 4 artı 30 yazacağım. Şimdi isterseniz mesela diyebilirsiniz ki hocam şu uzunluğun içerisinde şu sarı kısım da var diyebilirsiniz. Tamam. Orada da var, burada da var. O zaman mesela siz buraya A deseniz, şuraya A deseniz arkadaşlar, o zaman denklemimizin iki tarafına A da eklemiş olacağız. Şimdi niye yazmak istemediğimi de göreceksin. Şimdi diğer uzunluğuma geçiyorum. Aşağıdaki ikinci büyüklüğüme geçiyorum. Çünkü diğeriyle eşit. Burada x var, değil mi? 19 var ve A var arkadaşlar. Şimdi denklemi çözmeye başlayalım. Diyeceğim ki bilinmeyenleri bir tarafa toplayalım arkadaşlar. Bu önemli. Bilinmeyenleri bir tarafa toplayacağız. Bilinenleri bir tarafa toplayacağız. Bu da bir kazanım. Önemli bir kazanım. Yani başlangıç seviyesindeysen bu senin için önemli. Bilinmeyenler bir tarafa, bilinenler bir tarafa. O zaman x'i şöyle karşı tarafa atacağım. A'yı şöyle karşı tarafa atacağım. Değil mi? Şurada 4 ile 30'u topladığımda onu yeniden yazmam gerekiyor. A artı 34 eşittir x artı 19 artı a. O zaman bir şey daha çıktı arkadaşlar. Birinci kazanımınız denklem çözerken şu olacak. İlki arkadaşlar. Eşitliğin herhangi bir tarafında yapılabilecek ne diyeceğiz? 4 işlemden biri varsa önce onu yapın. Önce onu yapın. Sonra ikinci kazanımız arkadaşlar, bilinmeyenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa, sayılar bir tarafa. Sayılar bir tarafa. Tamam. Bu ikisi kulağınıza küpe olsun arkadaşlar. Burada da şu 30'da 4 toplanabildiği için topladım arkadaşlar. Böylece ne yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar? Soru çözmek demek, hadi bu üçüncü kazanım olsun arkadaşlar. Kulağınıza küpe olacak. Soru çözmek demek terim sayısını azaltmaktır. Terim sayısını azaltmaktır. Azaltmaktır. Şimdi terim sayısını azaltmak dedik ya. Bundan dolayı diyorum zaten eşitliğin iki tarafında herhangi 4 işlemden birini yapabiliyorsan yap. Çünkü bak burada 1, 2, 3 tane terim vardı. Burada 2 tane terim kaldı. Terimleri ne kadar azaltırsak o kadar ne diyeceğiz? Soruyu çözmek kolaylaşacak arkadaşlar. Hata yapma imkanımız da, imkan demeyelim de olasılığımız da azalacak. Şimdi Bilinmeyenleri şu tarafa atacağım arkadaşlar. Şöyle gönderiyorum. Bunlar bilinmeyenler yön değiştirdiğinde işaret de değiştirecek. Sonra 34 de arkadaşlar bilinen olduğu için bu tarafa atıyorum. Yeniden yazıyorum arkadaşlar. Ne oldu? A buradaydı. Bir tane A buradan geldi. Eksi A geldi. Şimdi bir tane X geldi arkadaşlar. Eksi X geldi. 34'ü de karşıya attım. 19 eksi 34 oldu. Şimdi burada zıt işaretlerin çıkarması var arkadaşlar. Demek ki büyük olandan küçük olanı çıkaracağım. Değil mi? 4'ten 9 çıkmaz. Bir onluk verdik buraya. Burası 2 kaldı. Çünkü niye bir onluk buraya gittiği için burası 14 oldu arkadaşlar. 14'ten 9 çıktığında 5 kalıyor. 2'den 1 çıktığında 1 kalıyor. Demek ki burası 15 gelecek ama sen işarete dikkat edeceksin. Eksi gelecek. Çünkü büyük sayının işareti eksiydi. Eksi x eşittir arkadaşlar. Bakın a ile eksi a'yı topladığımda bunlar gidiyor. İşte hem burada hem burada olduğu için eşitliğin iki tarafında da oldular ya. Bunlar eşitliği bozmuyor ve bize de bir şey ifade etmiyor. Nitekim gittiler. Eksi x'i arkadaşlar 15 bulduk. O zaman x'i karşı tarafa geçir pozitif olsun. 15'i karşı tarafa geçir pozitif olsun. Demek ki x'imiz arkadaşlar yani şurası 15 santimmiş diyeceğiz. Aynı şeyleri şuradaki soruda da uygulayalım arkadaşlar. Soru diyor ki bize 14 santimetre uzunluğundaki bir kibrit kutusunun içindeki çekmece 7 santim yukarı çekildiğinde kibritler ile çekmecenin üst kısmı arasında 3 santim boşluk kalmaktadır. Şimdi bizim şu uzunluğumuz arkadaşlar, şu uzunluğumuz ne kadar? Bu uzunluğumuz 14 santim ediyor. Şimdi birbirine eşit olan uzunluklar üzerinden gideceğim ve bildiğim bilgileri yerleştiriyorum. Bildiğim bilgileri şekillere uygula. Şekillere uyguluyorum. Uyguluyorum. Niye arkadaşlar? Şimdi bakın. Şimdi burada 14'ü göstermiş ama bu ikinci şekilde 14 var mı? Yok. Sen bunu rahat görebilmen için burada zaten bir tane belli bir mesafe verilmiş. Bak, soru işareti neresi arkadaşlar? Şurası değil mi? Soru işareti burası. Ama bana şu birinci şekilden şurası verilmiş arkadaşlar. Şurası verilmiş. Şimdi bunun üzerine ne diyeceğim arkadaşlar? Mesela şunu söyleyebilirim. Bunun üzerine şurada eklenmiş bu ikisinin toplamı bana soruluyor. Peki şu kısım ne arkadaşlar? Şu kısım 14. Bunu yazalım. 14. Çünkü bunu yazdığımda ekstradan farklı şeyler görmeye başlayacağım. Tamam. Devam ediyorum. Diyor ki Kibrit kutusunun içindeki çekmece 7 santim yukarı çekildiğinde. 7 santim yukarı çekildi arkadaşlar. Tamam, 7 santim yukarı çekildiyse şunu söyleyebiliriz. Şurada kibrit kutusunun alt tarafı, şu kibrit kutusunun alt tarafı da ne olacak? 7 santim yukarı gidecek değil mi? 7 santim. Bakın, bildiğim her şeyi adım adım yazıyorum. Tamam. Şimdi bir şey daha biliyorum arkadaşlar. Neyi biliyorum? Bu kibrit kutusunun dışıyla içi 14 santim değil mi? O zaman kibrit kutusu şuraya kadar geliyor ya arkadaşlar. Burası da 7 santim mi? Evet. Bakın burada bildiğim bilgileri şekillere uygula kısmı çok daha önemli oldu. Yani şundan daha önemli oldu. Çünkü burada tek tek yazıyorum arkadaşlar. Siz bakın bunları buraya aktarabilirsiniz. Bir, bu soruyu okuduğunuzda arkadaşlar, şimdi kibritin içindeki kısım şöyle şuraya çıkmıyor mu? Yukarıya çıkıyor değil mi? Peki kibrit kutusu 14 santimse bizim içindeki kısım da 14 santim mi? Evet, değişkenleri ile şey yapalım, yansıtalım arkadaşlar. Bakın şu kibrit kutusunun yüksekliği 14 santim yazıyorum. Sonra şimdi şu kısım, içeride kalan kısım 7 santim diyor muyum? Diyorum. Okey. Şimdi arkadaşlar geriye ne kalıyor? Geriye kalan şey benden neyi soruyor? Kibritler özdeş olduğuna göre şekil 2'deki çekmecedeki bir kibritin üst noktası ile zemin arasındaki mesafe. Üst nokta ile zemin arasındaki mesafeyi soruyor arkadaşlar. Şimdi üst nokta şurası değil mi? Şimdi bakın kibrit toplam 14 santim mi? 14 santim. Bir de şurayı bulmam lazım arkadaşlar. Şurayı bulmam lazım. Şurası da 7 santim olduğunu biliyorum. Niye? Şurası bakın, şurası şöyle 7 santim geldi. Şurası da yine 7 santim olmalı ki toplam 14 santim olsun. Bildiğiniz her şeyi yazın arkadaşlar. Her şeyi yazın. Burası 7 santim, burası 7 santim. Peki. Şimdi burası da 7 santim değil mi arkadaşlar? Şuradan bakın. O zaman şu üst kısım 3 santimse buraya kaç santim kalıyor? 4 santim arkadaşlar. Tamam. Bakın. Şimdi kısım kısım yazalım. Burası 4, şurası 14. O zaman bizden istenen 4 ile 17'nin toplanması değil mi? Evet. O zaman demek ki 4 artı 14 eşittir bizden istenen kısım yani 18. Soruyu nasıl çözdük arkadaşlar? Bildiğimiz her şeyi uyguladık arkadaşlar. Bize verilen bilgi neydi? Bize verilen bilgiler değil mi? Bunlardan bir daha bahsedelim. Bize verilen bilgi kutunun yüksekliğinin 14 santim olduğuydu.
Ekstra bir bilgi daha siz çıkaracaksınız. Diyeceksiniz ki kutunun dışı 14 santimse kutunun iç kısmı da 14 santim. Bu bilgilere ben ulaşıyorum. Bakın şimdi birinci şekil ve ikinci şekil. Bu iki şekil arasında düşünmeye başlıyorum. Şimdi içindekini dışarı çıkarttığı için ben diyorum ki bu içindeki de her türlü ne olacak? 14 santim olacak. Ve bunları işlemeye başladığımda bana verilen birinci kutunun şu bilgisini burada kullanmaya başlayacağım. Ve diyeceğim ki arkadaşlar, şimdi şurada ne demiş arkadaşlar? İçindeki çekmece 7 santim yukarı çekildiğinde. O zaman içindeki çekmece şuraya geldi mi? Şöyle çiziyorum. Hatta yapabiliyorsan sen de güzel çiz. Şimdi o zaman yukarı çıktı ya. Burası 7 santim değil mi? 7 santim. Peki şurası ne kadar arkadaşlar? Burası da 7 santim. Zaten toplamı ne oluyor? 14 santim oluyor. Şimdi bana bir de şurada bir bilgi verilmiş. Şu üst tarafta 7 santim ya arkadaşlar. Şimdi buraya şuranın üzerinden çözelim. Şurası 7 santim. Şurayı vermiş bir de bana arkadaşlar. Burada 3 santim. Tamam. Bakın buraya da şöyle ayrı bir yer açalım. Eğer burası 3 ise şurası mecburen 7 olduğu için 4 olacak. Demek ki benden istenen şu kısım değil mi? Şöyle. Burası kaç olur değil mi? Şimdi kutunun yüksekliğine kadar 14 santim değil mi? Burayı da ben 4 santim bulmadım mı? Toplamda 18 geliyor. Bunu nasıl ulaşıyorum arkadaşlar? Şu kutunun üstüne verilen 14 santim bilgisini yorumluyorum. İkinci şekilde yorumluyorum. Üstüne yerleştiriyorum. Farklı farklı kısımlar gösteriyorum. Mesela şurada çekmecenin altını gösteriyorum. Çekmece de burada önemli bir hale geldi. İşte buranın o zaman 7, buranın 7 olacağını söylüyorum. Bunlara nereden ulaşıyorum? Bana diyor ki zaten kutunun kendisi dışıyla aynı değil mi? Burası 14 santim. Eğer 7 santim dışarı çıktıysa burada 7 santim var. Kutu da 14 santimde. Oraya, o zaman buraya da 7 kalıyor. Bunları yerleştirdiğinizde yavaş yavaş sizden istenen kısım şurası mı? Tamam, diyorsun ki ben şurayı çizeyim. Şu toplam ara 7 santim değil mi? O zaman buraya 4 santim kalır. Eğer sen bildiklerini bu kutunun üzerine uygularsan birinci kutudan hareketle, o zaman senden isteneni görme ihtimalin yükseliyor. O zaman burada önemli bilgi ne oluyor? Bildiğin bilgileri şekillere uygula. Yani birinci kutuda bir bilgi verildi sana. İkinci kutuda da soru oluşturuluyor. O zaman birinci kutudan yola çıkarak ikinci kutudaki yüksekliklerin hangilerini bulabiliyorsun? Hangileri var ve önemli, bunu düşünmeye başlaman gerekiyor. Soru 3 arkadaşlar. Burada da birbirine eşit iki büyüklük bul, denklem yaz demişiz. Daha önceki sorudan da şöyle bir şey söyledik. İki şekil var. İki şekil, iki büyüklük, iki büyüklük.
Birinci ve ikinci büyüklüklerde verilenleri diğerine uygula. Diğerine uygula diyoruz. Tamam. Mesela şurada arkadaşlar 1 ne diyor? Aşağıda tezgahta 5 tane özdeş kupa var. Kupalardan birinin askılığa asıldığındaki yüksekliği 3 kupanın üst üste konulmasıyla oluşan yüksekliğe eşittir. Şimdi bize verilen eşitliğe bakalım. Dedim ki iki şeyin eşitliğini bulmam lazım. Bir tanesi şurada verilmiş arkadaşlar, değil mi? Bir tanesi de şurada verilmiş. Tamam. Bizden ne istiyor? Şekilde verilen uzunluklara göre soru işaretiyle gösterilen uzunluk kaçtır? Okey. Şimdi arkadaşlar burada dikkat ederseniz verilen bilgileri bir yerleştirelim yerine. Bana verilen bilgilerden bir tanesi çok önemli. Bana şu kupanın yüksekliği veriliyor arkadaşlar. Bakın bu o kadar can alıcı bilgi ki. Ben dedim ki birinci şekilde verilen bilgiyi ikinci şekle uygula, değil mi? Bu bak çok önemli. Şu anda bir şey düşünmüyorum. Öncelikle bunu yapıyorum. Diyorum ki burası şöyle 13 santim. 13. Şurası 13 santim arkadaşlar. Şurası 13 santim, değil mi? 13 santim. Peki ne oldu arkadaşlar? Ben dedim mi? Bu birinci ile ikinci birbirine eşit dedim mi? Dedim. Yani böyle bir denklem eşitliği koydum. Şimdi birinci kısım diyelim ki burada. İkinci kısım burada. Birinci kısımdaki uzunluğu buldum. 13 artı 13 26, 13 daha 39 diyorum. Tamam, süper. Şimdi ikinciye dair ne yazabilirim ona bakıyorum. Şimdi bakın bana şurayı 11 vermiş. Bak 11. Şurası 13 ve burası zaten benim bilinmeyenim x. Ben o zaman bu üçünü toplarsam bu 1'e eşit olduğunu görüyorum. Zaten eşitliği bunun için yazdım. O zaman x artı 11 artı 13 diyorum. Demek ki burada x artı ne 24 geliyor. Diğer tarafta 39 var. O zaman denklem çözerken sayıları bir tarafa, bilinmeyenleri bir tarafa diyorum. 24'ü 39'un yanına atıyorum. İşaret değiştiriyor ve x'e eşit oluyor. Bu durumda şurası arkadaşlar çıkartmayı yaptığımızda 15 geliyor ve x değerimiz 15 oluyor. Şimdi tekrar edersek burada diyeceğiz ki bir bilgimiz, ilk bilgimiz, yani bütün matematik sorularında kafana kazıman gereken, özellikle bu yeni nesillerde birbirine eşit iki büyüklük bul denklem yaz demişiz. Şimdi buraya bakıyorum. Aslında ilk baktığınızda sanki böyle iki büyüklük yokmuş gibi geliyor. O zaman diğer kuralımıza geçiyoruz. Birinci şekil ve ikinci şekilde şekil verilenleri öteki şekillere uygula diyorum. Şimdi bakıyorsun.
Bu şekilde bana verilen ne var? Buraya uygulayabileceğim. 13 var arkadaşlar. Bir kupanın yüksekliği 13. Şurası 13 arkadaşlar. 13. Şurası 13. 13 ve şurası 13 oldu. Tamam. Şimdi demek ki ben şuranın yüksekliğini biliyorum. İlk bakışta sanki bilmiyorum gibi gelse de biliyorum. Sonra dönüyorum, diyorum ki ben burayı 13 biliyorum. Şurayı 11 biliyorum ve burayı da x biliyorum. Tamam. O zaman bak şunla şu yükseklik, şurada da bir yükseklik oluştu. O zaman benim eşit alacağım iki yükseklikler bunlar. Denklem bu ikisi arasında uygulanacak. Neyi uyguladık arkadaşlar? Dedik ki iki tane büyüklük eşit olmalı. Onları şu eşitlik şeklinde yazmam gerekiyor. Ama ilk bakışta göremedim. O zaman diyoruz ki şu kibrit sorusunda da olduğu gibi elimizde birinci şekilde verilen bilgiyi ikinci şekilde uygularız. Oradaki büyüklükler, verilmeyen büyüklükleri yazmaya çalışırız. Nitekim burada şuranın 39 olduğunu bulduk. Onun 39 olduğunu bulduktan sonra şuraya baktığımızda buranın da 39 olması gerektiğini anlıyoruz. Ve zaten bak şurada şu çizgiyi çekerek bize bir tane ipucu vermiş yani. Hani bu büyüklüğü almamız gerektiğine dair. Ve ondan sonra denklemimizi yazdığımızda arkadaşlar sorumuz çözülebiliyor. Umarım yararlı bir video olmuştur arkadaşlar. Önerilerinizi, yorumlarınızı videonun altına bekliyorum. Yönlendirmelerinizde daha fazla içerik çekmek istiyoruz. Kanalımıza üye olmayı, abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın.